Benim derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Niye ayrıldık biz, niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşatmak ölüken hayalini, her gün ölümü yaşamak gibi.
Benim derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Niye ayrıldık biz, niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşatmak ölüken hayalini, her gün ölü.
Benim derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Niye ayrıldık biz, niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşatmak ölüken hayalini, her gün ölümü yaşamak.
Sarılmalıyız seninle.
Niye ayrıldık biz, niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşatmak ölüken hayalini, her gün ölümü yaşamak gibi.
Benim derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Niye ayrıldık biz, niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşatmak ölü.
Benim derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Niye ayrıldık biz, niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşatmak ölüken hayalini, her gün ölümü yaşa.
Benim derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Niye ayrıldık biz, niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşatmak ölüken hayalini, her gün ölümü yaşamak gibi.
Benim derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Niye ayrıldık biz, niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşat.
Benim derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Niye ayrıldık biz, niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşatmak ölüken hayalini, her gün ölümü yaş.
Benim derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Niye ayrıldık biz, niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşatmak ölüken hayalini, her gün ölümü yaşamak gibi.
Benim derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Niye ayrıldık biz, niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşatmak ölüken hayalini, her gün ölümü yaşamak.
Benim derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Niye ayrıldık biz niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşatmak ölüyken hayalini, her gün ölümü yaşamak gibi.
Benim derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Niye ayrıldık biz niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşatmak ölüyken hayalini, her gün ölümü yaşamak gibi.
Benim derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Niye ayrıldık biz niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşatmak ölüyken hayalini, her gün ölümü yaşamak.
Benim derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Niye ayrıldık biz niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşatmak ölüyken hayalini, her gün ölümü yaşamak gibi.
Benim derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Niye ayrıldık biz niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşatmak ölüyken hayalini, her
Biter bir gün, sarılmalıyız seninle.
Niye ayrıldık biz niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşatmak ölüyken hayalini.
Benim derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Niye ayrıldık biz niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşatmak ölüyken hayalini, her gün ölümü yaşamak gibi.
Benim derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Niye ayrıldık biz niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşatmak ölüyken hayalini.
Kendimle, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Niye ayrıldık biz niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşatmak ölüyken hayalini, her gün ölümü yaşamak gibi.
Benim derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Niye ayrıldık biz niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşatmak ölüyken hayalini, her gün ölümü yaşamak gibi.
Benim derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Niye ayrıldık biz niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşatmak ölüyken hayalini, her gün ölümü yaşamak.
Benim derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Niye ayrıldık biz, niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşatmak ölüyken hayali.
Benim derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Niye ayrıldık biz, niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşatmak ölüyken hayalini. Her gün.
Benim derdim kendimle, bu acı elbet dinler bir gün. Anılardan küller kalır geriye. Benim derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Yaşlanmak seninle güzel olur, yaşamak seninle deli dolu. Avucum.
Benim derdim kendimle, bu acı elbet dinler bir gün. Anılardan küller kalır geriye. Benim derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Yaşlanmak seninle güzel olur, yaşamak seninle deli dolu. Avucumun içi eline değince yanan ilk yerim olur.
Benim derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Yaşlanmak seninle güzel olur, yaşamak seninle deli dolu. Avucumun içi eline değince yanan ilk yerim olur.
Er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Yaşlanmak seninle güzel olur, yaşamak seninle deli dolu. Avucumun içi eline değince yanan ilk yerim olur.
Benim derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Yaşlanmak seninle güzel olur, yaşamak seninle deli dolu. Avucumun içi eline değince yanan ilk yerim olur.
Benim derdim kendimle, bu acı elbet dinler bir gün. Anılardan küller kalır geriye. Benim derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Yaşlanmak seninle güzel olur, yaşamak seninle deli dolu. Avucumun içi eline değince.
Benim derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Yaşlanmak seninle güzel olur, yaşamak seninle deli dolu. Avucumun içi.
Benim derdim kendimle, bu acı elbet dinler bir gün. Anılardan küller kalır geriye. Benim derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Yaşlanmak seninle güzel olur, yaşamak seninle deli dolu.
Benim derdim kendimle, bu acı elbet dinler bir gün. Anılardan küller kalır geriye. Benim derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Yaşlanmak seninle güzel olur, yaşamak seninle deli dolu. Avucumun içi eline değince yanan.
Benim derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Yaşlanmak seninle güzel olur, yaşamak seninle deli dolu.
Benim derdim kendimle, bu acı elbet dinler bir gün. Anılardan küller kalır geriye. Benim derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Yaşlanmak seninle güzel olur, yaşamak seninle deli dolu. Avucumun içi eline değince yanan ilk yerim olur.
Benim derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Niye ayrıldık biz niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşatmak ölüyken hayalini, her gün ölümü yaşamak gibi.
Benim derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Niye ayrıldık biz niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşatmak.
Benim derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Niye ayrıldık biz niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşatmak ölüyken hayalini, her gün ölümü yaşamak.
Benim derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Niye ayrıldık biz niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşatmak ölüyken hayalini, her gün ölümü yaşamak gibi.